Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda güzel oyuncu Neslihan Atagül'ün yepyeni fotoğraflarını bir araya getirdim. Neslihan Atagül bugün görüntülerini kendi Instagram hesabında takipçileriyle paylaştı. Kısa zamanda paylaştığı fotolara bol yorum ve beğeni geldi. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalımı takipte kalın arkadaşlar. En son haberlerle karşınızda olacağım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Takipte kalın. Umarım videomu sona kadar izleyeceksiniz ve beğeneceksiniz. Yeni seyirler sizlere arkadaşlar.